Bu nasıl bir frekans oğlum?
<laughs> Ömer Aga Bey kanalına selamlar.
Aga Bey yani Brokuz'un ne alaka amına koyayım?
Burak Uzun'un storiesini gördün mü?
Aga Bey kanalına selamlar.
Ve onun hapsesini paylaşmış.
Neyse hadi gidelim.
Oo.
Gidelim.
Oğlum şey Başar CSR'nin de çok iyi kombini.
Acayip tır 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 yapıyor böyle. Ya niye siyah geçti ki o?
Harbiden ya beyaz iyiydi.
Valla beyaz daha iyiydi.
Beyaz mor çok iyi gidiyor.
Sadece kadro değişmiş gibi gördüm ama.
Kadro değişti tamam sadece.
Ben de arkama
Sen de gir kanka.
Bir merdiven ama güzel.
Garip ama güzel, eğlenceli. Sağ tarafı daha iyiymiş lan. Nereden bak
Tamam giriyor.
Lan hadi ama sen de bas.
biri tarafı. Hadi ben de giriyorum.
Bas önden.
Gel abi sen artık.
Soldan. <laughs>
Oğlum. Bu ne? Ecel Part 2.
Ne diyorsun?
Ya siktir git.
Oğlum gayet iyi merdiven lan. Ya burası çok güzel. Neyse hadi.
Bana ne, ben gireceğim. Hadi abi.
Burayı. Hadi bismillah. Ben niye ön freni 2, 3 parmak tuttum neyse.
Ya bak ben bunu öl ya. Hasta bilmiyorum amına koyayım. Oo baba pro.
Efendim abi?
Abi tam sağdayım, tam sağdayım, tam sağdayım.
Adam sigara sordu. <laughs>
Ben bir lan 100 var.
İlk ben soldan girerim.
Sağdan sen mi gireceksin? Yardım etsene. Ayaz yardım et kanka. Allah ağır amına kodum taşı.
Ama tövbe tövbe.
Gitmiyor. Tövbe tövbe. Yok ama şimdi eli sıkışıyor. At çöpün içine.
Oy kaslı aga beyim ya.
Tamam çok güzel. Abi git. Aga bey araba geliyor. Aga bey araba. Kusura bakma.
İki saat desem yalan olmaz amına koyayım.
Ben bakıldı.
Yukarıdan gidelim.
Hayır yürü aşağıdan aşağıdan.
Gel gel yukarıdan. Yukarıda merdiven vardı, hatırladım aynen. Hocam freeride'çı dediğin yukarı çık, yokuş çıkmayı da bilecek.
Yani oğlum freeride'çi dediğin öyle olur.
Değil mi? Kırmızı yanıyor mu?
Çekiyor.
Tamam.
Yanıyorum be.
Ben gidiyorum. Oo. <laughs>
Ne biçim oğlum ben.
Girişte ayna kol çarpıyor.
Gir abi.
Bak bu dönmüştü. Benim götüm yememiş. Yok ben de mi dönmüşüm? Buraya. Hatırlamıyorum da pek.
Nasıl döneceğiz ki?
Burada.
Şöyle kalk. Kalkacağız.
Beraber girmeyek ama sanki abi, ne diyorsun? Evet tutsana abi.
Ya çık.
İnince bırakacağım ben otomatikman.
Kamera çıktı dışarı, neyse.
Kamera çıkıyor mu?
Hadi beyler.
Yanlardaki. Oraya çıktım sonra tekrar merdivene indim.
Araba var mı?
Yok yok.
Yok yok gel.
Sağ sol. Buraya gel. Gel bu ne?
Gel gel buradan gir.
Aga be transfer. Aga be transfer.
Oo vallahi transfer var lan.
Yok.
Ulan amına koyayım korktum. Korkuyor bir şey.
<laughs> Buradan hiç inmedim.
Yavaş.
Bas hocam. Sen de bas. Ha işte demiştim. Kask bu yüzden önemli hocam yani.
Oğlum.
İyi miyiz? Geçmiş olsun.
Kask anlamı.
Kask işte bu yüzden önemli dedim ya.
Şaka. Devam ki.
Merdiven kalmadı mı artık?
Ha?
Merdiven kalmadı mı?
Şimdi Alsancak'tayız hocam. Ayaz Efendi şimdiden yoruldu. Bak burada bir drop var da. Saat geç olduğu için Bostanlı işte ev kahvaltıya çıkamadık.
Tanıyor muyum?
Ha?
Tanıyor muyum?
Merhaba, ne haber?
Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim. Sen?
Sen burada mı yaşıyorsun?
Yo, Buca'dan geldim.
Ha. Şu ben de hiç görmedim çünkü.
Hı hı.
Öyle iyi.
Merhabalar hocam. Ne haber?
Biraz.
Makine fenaymış.
Daha.
<laughs> Güzel değil mi makine?
Tabii.
Helal.
Abi çok iyisin abi.
<laughs> Oh.
Gel al ben
Tamam.
Evet
paylaşayım, ben yap.
Şunu çantamı koy.
şimdi yayında. Aa, sudan geçtim. Aa! Oğlum sen benim yolumu kesmekte çok şey yapıyorsun ha. Freni yamulmuş. Freni yamuk, freni yamulmuş.
İyi miyiz? Hocam değil.
Ananı s**. Tamam.
Tamam.
Aga be gel beraber gidelim, ben de deneyeceğim. O ben çok yapacağım.
Bak diyorum ki buradan geleyim böyle şöyle atlayayım. Of, bu çok tatlıydı.
Ne yapacaksın?
Buradan böyle gelip şuraya atlamak.
Çapraz mı?
Aa, sol tarafa.
Atla.
Ha?
Beni. YouTube'a atarım belki tutar.
Yok oğlum.